Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Buluşturmaya sevgili seyirciler. Biraz önce Tibet de bahsetmişti. Adekugbe transferi son derece önemliydi Galatasaray açısından. Özellikle yerli statüsünde olması açısından da önemliydi. Uyum sürecinin iyi geçtiğini ve teknik heyetten tam not aldığını ifade edelim.
Galatasaray'ın yeni transferi Adekugbe göz dolduruyor. Sarı Kırmızılılar yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun Antalya kampındaki performansından oldukça memnun. Satın alma opsiyonuyla Atakaş Hatayspor'dan kiralanan Kanadalı futbolcu, Gençler Birliği ile oynanan hazırlık maçına on birde başladı. Bu karşılaşmada uyum sorunu yaşamayan Adekugbe'nin teknik heyetin beğenisini kazandığı öğrenildi. Kanadalı Yıldız'ın sezon sonuna kadar Türk statüsünde oynayacak olması da teknik heyetin elini güçlendiriyor. Okan Buruk, Sam Adekugbe'nin yanı sıra sekiz yabancı futbolcusuna daha on birde görev verebilecek. Böylece deneyimli teknik adamın yaşadığı yerli oyuncu sorunu da ortadan kalkmış olacak.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da gündem Pena. otuz altı yaşına gelen Fernando Muslera'ya alternatif arayan Galatasaray tanıdık bir ismi gündemine aldı. İnaki Pena. Geçen sezon ara transfer döneminde sarı kırmızılara gelen Barcelona forması giyen İspanyol kaleci tekrardan sarı kırmızıların radarına girdi. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Pena düzenli oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Galatasaray İnaki Pena için temaslarını sürdürürken İspanyol oyuncuyu sezon sonunda bonservissiz bir şekilde kadrosuna katabilme ihtimali var. Katalan ekibi yeni bir kontrat teklif etse dahi Pena Barcelona'da kalmak istemiyor. yirmi üç yaşındaki eldiven Barcelona'da as kaleci Ter Stegen'in formda olmasından dolayı üç maçta oynayabilmişti. Galatasaray'da Mertens'in can sıkan ağrısı. Galatasaray'ın Belçikalı yıldızı Mertens bir süredir belinde ağrılar olduğu için son iki günde yapılan çalışmalara katılmadı. Belçikalı futbolcu kulüp doktorlarının gözetiminde tedavi oldu. Mertens'in durumunun yakından takip edildiği ve detaylı tetkiklerin ardından bir açıklama yapılacağı öğrenildi. Ancak ilk bulgulara göre Mertens'in çok ciddi bir sorunu yok. Belçikalı futbolcunun önlem amaçlı Alanyaspor ile oynanacak hazırlık maçında oynatılmayacağı da gelen bilgiler arasında. Mertens bu sezon Süper Lig'de forma giydiği yirmi maçta beş gol attı, iki de asist yaptı. Galatasaray teklifi yükseltti. Fabian Reider. Galatasaray Young Boys forması giyen Fabian Reider için teklifini yükseltti. İlk etapta altı milyon euro sarı kırmızılar bu rakamı bonuslarla birlikte sekiz milyon euroya çıkardı. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Yaz ve kış transfer döneminde dünya ünlü yıldızları kadrosuna katan sarı kırmızılar taraftarlarına yeni bir hediye daha vermek istiyor.
Galatasaray on numara bölgesine genç bir yıldız transfer etmek için adeta geceli gündüzlü bir çalışma içerisinde. Galatasaray, İsviçre ekibi Young Boys'a Fabian Reider, Fabian Reider için yaptığı teklifi yükseltti. İlk etapta altı milyon euro öneren Galatasaray'ın İsviçreli genç yıldız için bonuslarla birlikte sekiz milyon euroluk yeni bir teklif yaptığı bildirildi. Erden Timur'un transfer için İsviçre kulübüyle pazarlıklarını sürdürdüğü öğrenildi. Fabian Rieder'ın ana pozisyonu on numara, ancak yirmi bir yaşındaki solak yıldız üstün oyun zekasıyla birçok farklı pozisyonda da görev yapabiliyor. Fabian Reider klasik on numara, derinden oyun kuran orta saha, serbest on numara, direkt orta saha ve yardımcı santrafor görevlerini üstlenebiliyor. O kadar yetenekli bir isim. Galatasaray teklif yapmıştı, Benfica devreye girdi. Galatasaray'ın daha önce altı milyon euroluk teklif yaptığı genç yıldız adayına sürpriz bir talip çıktı. Tutto Mercato'nun haberine göre Benfica, P A O K forması giyen Konstantelias için devreye girdi. Portekiz ekibinin oyuncu için on milyon euro bütçe ayırdığı ifade edilirken Konstantelias ile İtalyan devi Milan'ın da ilgilendiği aktarıldı. Bilindiği üzere Galatasaray'ın Yunan oyuncuya daha önce altı milyon euroluk bir teklif yapmış ancak P A O K kulübü bu teklifi reddetmişti. P A O K'ta bu sezon yirmi iki karşılaşmada forma giyen Konstantelias bir gol ve altı asistlik performans sergiledi. on dokuz yaşındaki futbolcu on numara bölgesinin yanı sıra sol kanat mevkisinde de oynayabiliyor. Galatasaray'da borçsuzluk müjdesi. Sarı Kırmızılar UEFA Finansal Fair Play kurallarına uyum sağlama adına hassas davranırken bunun en önemli ayağı olarak kabul edilen oyunculara herhangi bir borcunun bulunmadığına dair belge konusunda şu ana kadar bir sorunla karşılaşmadı. yirmi sekiz Şubat'a kadar borçsuzluk kağıdını alması gereken kulüp bu noktada işi sıkı tutuyor. Önümüzdeki yıl Avrupa'da başarıyı hedefleyen ve bu yönde transfer hamleleri yapan Sarı Kırmızılar herhangi bir problem yaşamama adına bugünden tedbirleri aldı. Bu bağlamda finansal açıdan fair play kurallarına uymak için elinden geleni ortaya koyan Sarı Kırmızılar Mart ayının sonunda da UEFA kulüp lisansı için de başvurusunu gerçekleştirecek. Galatasaray'da da transfer zirvesi. Galatasaray'da Dursun Özbek, Erden Timur ve Okan Buruk transfer çalışmaları için bir araya geldi. Antalya kampında gerçekleşen dev zirvede gündemdeki isimlerin son durumu masaya yatırıldı. Sarı Kırmızılar'da merakla beklenen transfer zirvesi Antalya'da gerçekleşti. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ve Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur Cumartesi Belek kampını ziyaret ederek teknik direktör Okan Buruk'la bir araya geldi. Buluşmanın ana gündem maddesi elbette transferdi.
Hem beş Mart'a uzayan ara transfer dönemine yönelik hem de sezon sonunda gerçekleşecek takviyeler konusunda gelinen son nokta masaya yatırıldı. Maliyeti yüksek bazı isimler elendi. Çok fayda sağlayacağına inanılan bazı oyuncular için de şartların zorlanmasına karar verildi. Zirvede çıkan karara göre Galatasaray'ın öncelikli operasyonu Icardi'nin bonservisi olacak. Sarı Kırmızılar önümüzdeki hafta P S G yönetimiyle masaya oturarak Arjantin Yıldız'ın tapusunu almaya çalışacak. Bu görüşmede P S G forması giyen yirmi beş yaşındaki Portekizli orta saha Renato Sanches için de son bir teklif sunulacak. Genç oyuncunun sezon sonuna kadar kiralanması da artık seçenekler arasında. Sarı Kırmızılar takıma seviye atlatacağı düşünülen Angel Di Maria'nın transferini sezon sonuna bırakma kararı aldı. Juventus'la sözleşmesi bitecek olan otuz beş yaşındaki Arjantinli star herhangi bir bonservis bedeli olmaksızın kadroya dahil edilecek. Victor Nelsson'dan da dev yatırım. Galatasaray'ın Danimarkalı yıldızı Victor Nelsson emlak sektörüne de adım attı. Yıldız oyuncu ülkesi Danimarka'da yedi milyon krona yani on dokuz milyon T L gibi bir rakama daireyi satın aldı. yüz kırk yedi metrekare büyüklüğündeki daire Nelsson'un ülkesindeki üçüncü evi oldu. Danimarka basında yer alan habere göre yirmi dört yaşındaki futbolcunun ülkesindeki üç evinin toplam değeri on altı milyon beş yüz bin kron ve Nelsson bir gün ülkesine döndüğünde kız arkadaşı Sofia ile birlikte bu evlerde yaşayacak. Podolski'den depremzedeler için iki milyon T L. Galatasaray'ın eski futbolcusu Podolski, ülkemizde yaşanan deprem felaketinin ardından depremzedeler için harekete geçti. Podolski, depremzedeler için yapılacak konteyner kent için ilk etapta iki milyon T L'lik bağışta bulunacağını söyledi. Buradan da Podolski'ye teşekkürlerimizi sunalım. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.